Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetü muttakin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İ'lemu eyyuhel ihvan enne efdalel kitab kitabullah ve enne efdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuru muhtesatuhâ ve külle muhtesin bid'ah ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis sened muttasıl ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâl.
Her zaman birbirimize tavsiyemiz, birbirimize Müslüman kardeşlerin tavsiyesi kitap okumadır. Okumayı tavsiye edelim yani birbirimize. Kur'an okumak çok büyük sevaptır. Fakat bu sevap cihetinden sevaptır. İnsanların insanlığı kitapları okumakla olur. Din kitaplarının başında da itikat kitapları gelir. İtikat köktür, tarladır. Tarla olmayınca mahsul neye ekeceksin? Çiftin olmuş, tohumun olmuş, paran olmuş ama tarlan yok, bir şey yaramaz. Evvela tarla itikattır. Onun için itikatlı Müslümanlara çok tavsiye ederim. İtikat kitaplarını okusunlar. Bakalım itikadımız ehl-i sünnetin itikadına benziyor mu, benzemiyor mu? Birçok insanlar şimdi kaderi inkar ediyorlarmış. Kader nedir? Ben istediğimi yaparım. Kaderin ne işi var bu işte? Olur olmaz. Becerirsem olur, beceremezsem olmaz. Kader ne demek diye itiraz ediyorlarmış. Onun için çok rica edeceğim, çok kitap okunur. Hikaye kitapları var, dünya bilgileri dolu, şu dolu, bu dolu. Namaz meseleleri dolu. Ama esas olmadan şimdi bu itikatsız ne kadar namaz kılarsa kılsın, para etmez. Ne kadar oruç tutarsa tutsun, para etmez. İtikat yok, itikat yok. Neden? Bir kader denilen şeye inanmıyor. İnanmazsan inanma ama Müslüman olamazsın. Müslümanlıkta amentü var ya, 6 tane. Kadere iman, hayır şerre iman. Ben şerri ben yaptım ya. Kim yaparsa yapsın. Bu kudreti sana veren Allah. Vermeseydi ne yapardın? Odun gibi kalırdın. Onun için Allah'ın hükümlerine razı olmak için itikat kitaplarını okuyup anlamak, anladığını da anlayamadığını da anlamaya çalışıp anlayanlara sormak suretiyle öğrenmeye çalışmalı. Yoksa dünyada şeyimiz boşa gider, emellerimiz. Amerika'da bir çiftçi, 75 yaşında çiftçi de, 75 yaşındaki çiftçi motor bozulmuş, atı varmış, atına çektirmiş motoru epeyce bir yer. Çektirdikten sonra at yoruldu ya, at çekemedi nasılsa, dövmüş atı. Atı dövdüğünden dolayı mahkemeye vermişler. Para cezası verilmiş. Ben bu parayı ödeyemem demiş, 20 gün hapis vermişler. Bunu dinledim de bir atı dövmek suretiyle böyle ceza veriyor. Bizim dövülen çocuklara <laughs> Kim ne yapacak? Kim verecek yani? Atı dövüyorlar, atı dövdüğün için ceza veriyorlar. Bizim dövülen çocuklar, öldürülen çocukların hesabı yok. Her gün birkaç tane kurban gidiyor ortadan. Bunları arayan, soran, Allah, Allah hakkımızda hayırlı. İnsanlıkta ne kadar bak uzağız. İnsanların hakkını kim koruyacak mı? Allah korusun. Herkes kendi menfaatlerini alet ediyorlar nihayet. Gelelim şimdi meselemiz ekmeğe. Ekmek meselesi çok mühim. Şimdi hep yeni yeni duyuyoruz, yeni yeni bilgiler. Aman karnınızı doyurmayın diyorlar. Karnınızı şişirmeyin, doyurmayın. En büyük felaket karın tokluğunda diyorlar. İmam Şarani'nin kitabı eski Müslümanların halinden bahsediyor. Eski Müslümanlar tokluğu hiç sevmemişler. Tokluk zulmettir diyorlar. Tokluk zulmettir. Açlık nurdur. Aç durursan gönlün nurlanır, gözün nurlanır, her şeyin nurlanır, iyi anlar, iyi iş görürsün. Tok bir şeye benzer. Belki şimdi burada da gelir de kavalı misal veriyor. Kaval içi boş olduğu için güzel öter. Ustasının eline geçti miydi? Kavalı öttürür güzel. Çobanlardan tut da şuraya kadar. Bu insanın içi boş olmazsa ki doldurmuşuz onu, nefes alacak yerimiz de yok, kuvvet alacağız diyerekten halimiz harap. 108. öğüt. Gerek evinde, gerek davetlere giderken yemek yemekteki niyeti unutma. NİYET. Yemek yerken evinde olsun, gittiğin yerde olsun. Niyeti unutma. De ki, Ya Rab, bu yemeklerle benim vücuduma kuvvet ve kudret ver de sana güzelce ibadet edebileyim. Tabi görmediniz de, görenler belki var. Bu bir vakit çok açlık çekildi. Ekmek bulunmadı. Ağaç kabukları indi. Palamut şeylerinden yaptılar. Ekmeklerin ekmek denecek şeysi yoktu yani. Çok kimseler mideleri hazmetmedi, hasta oldu, öldü. Çok kimseler de bulamadı. Ekmeğe hasret kalındı. Bu ekmeğe hasret kalındı da şimdi bugün ekmeklere ihanet oluyor. Sokaklara dökülüyor, çöplere atılıyor. Bunlar ayıp şeyler. Bu 360 tane hizmetkardan sonra bizim elimize geçiyor. 360 tane hizmetkar ona hizmet ediyor, yetiştiriliyor. Sonra bizim boğazımızdan geçiyor. Öyle kolay değil, onu öyle adı vermek. Francıl ekmek olursa katık istemezler. Francıl ekmek katıksız ekmek parasını verir. İkinci, üçüncü nevi bunlardan olursa o zaman onlar katık da olur der. İşte zeytin, peynir. Biz Allah'a sevgiye çok aç mı olduk, aç gözlü mü olduk, doymak bilmez bir Hırsımız var. Bir çorba, işte arkasından yeşili, etlisi, pilavı, tatlısı, tuzlusu, hepsinden birer kaşık alsak yetecek zaten. Bunlara vücut şeyden, demirden değil ki, demirden de olsa dayanmaz. Et parçası. Onun için biraz yedi miydi insan, eskiler öyle demiş. Biraz yani ibadet edebilecek kadar bir kuvvet hasıl oldu mu? Kafi. Biz demircilik yapacak değiliz. Pehlivanlık da yapacak değiliz. Bize ibadet edecek kadar bir kuvvet oldu mu kafi. Pehlivan ne kadar yerse yesin. O bize ait değil. Onun için dua. Ya Rab, bu yediklerimden benim vücuduma kuvvet ve kudret ver de sana güzelce ibadet edebileyim ben. Yoksa yiyip de hayvanların yediği gibi davetlere giderken de karın doyurmaya gitmemeli. Davet etti kardeş. Peki gelirim. Niçin? Müslüman kardeşini sevindirmek için gideceksin. Kardeş beni sevmiş, çağırıyor. Ben de onu sevindireyim diye gideceksin. Yoksa tatlı dur da yiyeyim de yan geleyim diye değil. Sevindirmek için. Eğer niyetsiz gidersen dünyalık bir şey olur. Niyetle gidersen sevap var adımına. Niyetle gidersen adımına sevap var, yediklerine de sevap var. Niyetsiz gidersen dünya işi. Niyet Müslümanlıkta şart. Niyet şart. Namaz oluyor mu? Niyetsiz. Abdest alırken niyetsiz. Guslederken niyetsiz. Ne yaparsak oruç tutarken niyetsiz oluyor mu? Akşama kadar oruç tut istersen. Niyet olmayınca olmaz. Sefere giderken niyet etmeden dünyayı dolaşsan sefer olmaz. Dünyayı dolaş. Seferisin. Niyet etmedin. Akşama kadar namaz kılsan niyet etmeden ne olur? Giderken ya Rabbi ben senin rızan için işte şu kardeşimin ziyaretine veya şu kardeşimin hastasına, şuna buna gidiyorum, ticaret için olsun. Bunun için kazanmak için ya Rabbi ticaret edelim, çocuklarıma para kazanayım. İşte onları refaha kavuşturayım diyerekten Erzurum'a gideceğiz. Buradan mal alacağız. Niyet et yine. Senin rızan için gidiyorum. Niyet efdalül amal. Niyet başta geliyor. Namaza durduktan sonra niyet olmaz. Yalnız orucun niyeti öğleye kadar olur. Öğleden bir saat evveline kadar akşamdan niyet edemedin. Öğlenden bir saat evvele kadar niyet caiz ama namazda değil. Namaza girmeden olacak. Çünkü o uzun, akşama kadar onun müddeti. Herkes de niyetine göre mecur olacak. Niyetine göre ecir alacaktır. Niyet taattır. Taat ibadettir yani. Taat Resulullah'tır. Her kim davete icabet etmezse, çağrılan bir yere gitmezse Allah'a ve Resulüne asi olur. İsterse bu davet komşuların daveti olsun, isterse evlenme ve sünnet düğünleri gibi davetler olsun. Evlenme sünnet davetlere vacip derler. Evlenme ve sünnet davetlerine vacip mesabesindedir gitmek. Düğün evlen, birbirimize gitmez gelmezsek, tebrik etmezsek hastamıza gideceğiz. Allah başına sağ olsun diyeceğiz. Efendim Dostluklu böyle evlenmelerde, çocuklarda, mocuklarda Allah mübarek etsin, mesut bahtiyar olsunlar demek her Müslümanın vazifesi. Bunları ihmal etmek hiç de doğru değil. Arabi, siyah Araplardan birisi köle hem de, köle, fakir bir adam. Demiş, Resulullah herkes çağırıyor. Acaba ben de çağırsam gelir mi demiş. Sıkıla sıkıla demiş, ya Resulullah ben seni çağırsam bana da gelir misin? Hayır, hayır. Nerede senin evin? İşte şurada. Almış 3-5 arkadaşlarından, gitmiş evine. Bir parça sirke koymuş adam, bir parça da ekmek. Cenab-ı Peygamber'in huyuna bakın şimdi. Şimdi bize böyle bir ikram yapsalar, karnım tok efendim, midem rahatsız efendim, bin türlü bahaneyle sivişiriz oradan. Bakarsın ki bir şey yok sofrada. Rahatsız. Cenab-ı nimel hal, nimel gıda'el, nimel, ne güzel katık diyor bu sirke. Ne güzel katıktır diye Arap'ın göğünü, siyahinin gönlünü alıyor. Ne güzel ikram etti bize, ne güzel katık bu katık. Hay Allah senden olsun. Güzelce yiyorlar. Karınlarını da doyuruyorlar. Şimdi bizim Allah'ın hep şeylerimiz yani, kusurlarımız hepimizin. Bir davete 3-5 kap yemek gelmezse bu daveti bir davet saymayız. Eski dedelerimiz, ecdatlarımız niçin bir çorbaya tenezzül ederlermiş? Niçin bir ekmeğe, peynire, kuru yemeğe tenezzül ederlermiş? Birbirlerine sevgi var. İnsan birbirlerini sevindirmek için gider. Yoksa karın doyurmak için değil ki. Karın evinde doyur işte ne kadar çok elhamdülillah diyecek. Yani asıl maksat sohbettir. O sohbetin temini için tabii karınlar da acıkır da bir parça bir şeyler verirlerse onlardan da yesin. Mesela Medine-i Münevvere'de bizi bir davet ettiler. Gitti epey zaman muhabbet oldu, ibadetler yapıldı. Herkes acıkmıştır tabii. Getirdiler, ekmekleri doğradılar sofraya. Bir parça da helva almışlar. <laughs> Helvaları da yanına koydular. Biraz bir çay verdiler zannediyorum. Oldu bitti. Oldu bitti. Ama biz bunları bir türlü beceremiyoruz. Şimdi şu peygamberimizdeki insanlara karşı ne kadar böyle alçak gönüllülüğü ve insanların sevgisini. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yolundan çıkma. Gurur verme kendine. Kendini beğenme. Saltanat Allah'ın. Varlık verdiyse onun bugün verir, yarın alıverir elinden. Can da onun. Bugün canını, yarın cansız bakıyorsun. Hiç. Bir adam varmış 110 kilo üzerinde. Çok kuvvetli kudretli. Üzüm almak istemiş canı. Üzümcü dükkanından üzümleri, salkımları seçiyor. Güzel güzel. Buradan bir arı gelmiş, şurasından bir ısırmış. Ay may derken şişmiş adam vücudu arıya en son şey değildi. Hadi doktor falan derken gidiyormuş ahirete. Bir an içinde olur işte. Bir arı bahane oldu insana. Allah! Bir hastayı ziyaret için bir mil git. Cenaze var. Cenazeyi götürmek için de 2 mil git. Ziyarete gideceksin kardeş ziyaretine. Ona da 3 mil git. Baş sağlığına gitmek. Bak dikkat edin. Baş sağlığına gitmek. Adam ölmüş. Ailesine baş sağlığına gideceksiniz. Akşam okudum. Ama sayfasını hatırlamam bu kitapta. Şam'dan kalkmış adam tam Mekke'ye gitmiş.
Şam'dan kalkmış, Mekke'ye gitmiş, kardeşim başın sağ olsun, Allah size ömür versin diye. Demek ki biz olsak bunu telefonla da söyleriz, bir postayla bir kağıtla yazarız, deyiveririz. Ama insanlık bunu iktidar etmez ki. Ona gidecek, onun hatırını hoş edip, ona teselli verip, biraz da yardım edebilecekse, yardıma muhtaçsa, yardım var, manevi bir yardım da olur. Ne yapalım, Allah'ın emridir. Hepimiz bu hükme razıyız. Yani teselliler de onlar da birer yardımdır. Allah affetsin kusurlarımızı. Binaenaleyh, kardeş ziyareti hasta ve cenazelere gitmekten daha eftal olduğu anlaşılıyor. Çok gideceksin. Niyetin ikincisinde kardeşine ikram niyeti olmalı. Kardeşine ikram niyeti olacak. Efendim sana imanın şeysi, eftali, namaz kıl, oruç tut, şu kadar ibadet yok yok. İmanın eftali derken yedir, yemek yedirmek ve bilip bilmediğine selam vermek. İt'am taam ve ifşa'üs selam. O kadar. Bak bak, iki tane kelime. Neden? Bu yemeklerde ne şeyler oluyor, lezzetler oluyor, tatlar oluyor, bağlantılar oluyor. Ama bugün değil. Bugünkü yemekler afet. İnsanlar birbirlerine soğutuyor, uzaklaşıyor. Çünkü hep kendimizi beğeniyoruz. Hepimizin en büyük derdi, en zayıf bir insan, en cahil bir insan, o da kendini beğeniyor. Bu beceriksiz adam. Bu da beceriksiz adam. Beceriksiz kim bunun? Bir bağlantı yapamıyor Müslümanlar birbiriyle. Niçin? Birbirlerine şeysi yok, sevgisi yok. O kendini beğeniyor, o da kendini beğeniyor. O ayrı bir grup, öteki ayrı bir grup. Böyle derken bir su bile, hepimizin bildiği bir şey. Ne kadar çok olursa olsun, parçalandı mıydı işe yaramaz. Ha? Parçalandı mıydı? Sen alırsın bir parça, o alırsın bir parça, su kesilir. Hiçbir şey yaramaz. Ne değirmen döner, ne bir şey olur. Ya toplu olursa baraj da yaparsın, her şey yaparsın. Değirmen de döndürür. Onun için ama imkanı var mı? Bugün bu sözleri söyle boşa. Diyorlar ki şimdi kubbeler dinliyor bu sözleri. Başka kimse dinleyen yok. Bir kulaktan giriyor, bir kulaktan çıkıyor. Onun için bizden en evvela kaldırmamız lazım olan şey şu nefsi yenmek. İşte hepimizin gözü önünde değil mi? Bugün hepimizin en büyük şikayeti iki Müslümanı bir araya getirmiyoruz. Mutlaka üçüncü bir mikrop araya girecek, bu iki birbirinden ayıracak. Adam sen de bulamadın bir arkadaş be ya. Halbuki Cenab-ı Peygamber ne güzel söylüyor. Kıbleye dönen insanı tekfir etmeyin diyor. Bir adam kıbleye dönüyor mu? Onu tekfir etmeyin. Kabahat yok. Ne kadar olursa olsun. Canım bu kabahati de yaptı. Olsun varsın yapar. Hepimiz yapıyoruz ya. Kabahatsiz oluyor mu? Çeşitli kabahatleri var insanların. Aciziz. Nefis var. Şehvet var. Şeytan var. Olur. Canım bu da olur mu ya? Bu da olur. Niçin olmasın? Affet. O onu yaptı diyerekten sen onu ayıplarken o da seni ayıplayacak. Hep birbirimizi ayıplarken ne olacak? Perakendicilik. Ondan sonra mah. Onun için buna çok dikkat etmeli. Müslüman bir kardeşini ne derlerse desin. Kardeşim Müslüman bak başı secdede bunun. 10 defa namaz kılıyormuş, işte defa 20 defa kılsın namazı. Ne olacak namazdan? Onun için Müslüman kardeşinden ayrılma.
Allah Allah. Müslüman kardeşine ikram, Allah'a ikramdır diyor. Bak bak ne kadar güzel. Müslüman kardeşine ikram, Allah'a ikramdır. Hele yaşlılara ikram son derece lazım. Küçüklere saygı son derece lazım. Küçükler demez küçük diye. Yarının büyüğü o olacak. Binaenaleyh bir efendi varmış. Böyle cemiyetlere gidildiği vakitte hep gençleri seçermiş, gençlerin arasına otururmuş. Ayıplamışlar. Demişler ki ya sen yaşlı başlı bir adamsın. O yaşlıların yanına otursana. Yaşlılarda hayır yok demiş. Kartalmış onlar. Eğilmez demiş. Hayır gençlerde. Onun için gençlerin yanında otururum ki onlar söyleneni iyi alırlar, gençler. İstediğin gibi çevirebilirsin onları. Ama öteki kartalmış, kolay kolay kafasına da girmez. Ve ne var şimdi bizi dövseler yerimizden koldan yeriz, ne olacak? Bize hayır bu kadar. Her kim bir mümin kardeşini sevindirirse o da Allah'ı sevindirmiş olur. Bak ne kadar güzel şey ya. Onun için biz birbirimizin kusuruna bakmayalım. Kusursuz Allah yalnız. Kusursuz yalnız Allah. Onun için birbirimizdeki kusurlara bakma. Bitmez kusurların sonu. Dördüncü niyet. Gideceğiz ya. İhvanı sürur vermek için her kim bir mümin kardeşini sevindirirse, onu da Allah'ını sevindirmiş gibi. Kardeşine olan suizanını gönülden çıkarmak olmalı. İyi değil bu adam ya. Ama çağırdı akşam. Gideyim de şuna, o iyi değil ya. Onun da şu kötülük içinden çıksın. Suizanını atayım üzerimden diyerekten onun için gideceksin ona da. Altıncı niyet de kardeşini ziyaret niyeti olmalı. Bahane oldu işte, yemekte bahane oldu. Gidelim hem yemek yeriz hem de kardeşimizi ziyaret etmiş oluruz. Ziyaretin sevabı büyük. Bu da ahiret amelinden oluyor. Bu sevgi ve muhabbetin alameti. Yedinci niyet, icabet tevazudandır. Tevazu. Akşam bize gelir misiniz? Gelirim der ya, demez. Şimdi baktı adım gözden kestirdiyse gider. Kestiremediyse bir bahane. İşim var, şu var. Halbuki bu gibi şeyler bahaneyi kabul etmez. Bahaneye lüzum yok. Demek ki içinde sevgisizlik alameti var. Saygısızlık da alameti var. Bazı bunlara çok rast geliyoruz. Acayip, Allah muhafaza etsin. Gelirim diyor, ta bilmem ne vakitte geliyor. Canım yemeğin bir vakti vardır. Bu saatte gelmek lazım. Ta sen herkes yemeği yedi kalkmış gideceği vakitte gelmişsin. Gelmesen de olur o zaman zaten. Ev sahibini ikinci bir telaşeye düşürür. İşte gelmiş misafir, ona da bir şey. Belki kalmadıysa evde bir şey. Yediler misafirler. Kalmadı. Onu da mahcup vaziyette. Ki bu davetlere gelmemek kibir alametidir diyor. Kendini beğeniyor, karşısındaki hafif görüyor. Şimdi çok acayip. Şimdi çağıran adam kendinden yüksekse ona gitmek mecburiyetini duyuyor. Gitmezsem bunların hepsi kardeşlerin birbirine sevinç, sürur, yardım, teavün, hepsi de indi ilahiyede makbul şeylerdendir. En efdali, Evine gelen kardeşine ikrammış. İster çağır, ister çağırma. Bazen geliyor ya, sağdan soldan misafirler gelir. Ziyarete geldim. Ona ikram. Burada da kusurumuz çok. Yemekten sonra ev sahibine dua. O elhamdülillah Müslüman evlerinde yapılır da. Efendimizin bir duası var. Kısadır. Eftira indükümüz saim. Oh, teşekkür ederiz. Senin yemeğini saimler yedi, oruçlular yedik, ne orucumuzu bozdu. Ve bu taamını sizin iyiler yedi. Sarhoşlara vermedin, kötülere vermedin. Bak iyi Müslümanları çağırmışsın yedirdin. Ekele taamıküm ben. Sallet ve sallet aleykümül ebrar, melâiketül ebrar. Melekler de size dua etmektedir. Biz ediyoruz da, bir de melekler dua ediyor sana. Allah kabul etsin, tekrarları nasip etsin, sağlık, afiyetler versin de. Hele kadınların çok güzel duaları vardır.
Allah kusurlarımızı affı mağfiret eylesin. Tevfikat-ı samadaniyesine mazhar eylesin. Cümlemizi fazl-ı keremiyle nefsin, şehvetin, şeytanın elinden kurtulup o güzel cennetine müstehak, istihkak kesbeden kullarının zümresine kabul buyursun.